Sevgili Şehrin Sesi izleyicileri, şimdi de Balıkesir'deyiz. Avukat Merve Polat'ın konuğu oluyoruz. Merve Hanım, öncelikle izleyenlerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Avukat Merve Polat, bin dokuz yüz seksen sekiz Bandırma doğumluyum. Doğduğum, büyüdüğüm şehirde on bir yıldır avukatlık faaliyetlerini yürütmekteyim kendi ofisimde. iki bin on dokuzdan beri de yerel seçimlerde belediye başkanımızla birlikte meclis üyeliğine seçildik. O günden beri de hem belediye meclis üyeliği hem de encümen üyeliği görevimi yürütmekteyim.
Merve Hanım, bizlere biraz da yaptığınız işlerden bahseder misiniz?
E, açıkçası yani on bir yılda ciddi bir aslında iş potansiyellerinde bir döngü oluştu. Bandırma büyüyen bir ilçe, e, kozmopolit bir ilçe, sanayi tesislerinin yoğunlukta olduğu çevrede e, öyle bir ilçe. O nedenle aslında iş davalarının ağırlıkta olduğu bir dönemle başladım ben açıkçası avukatlığa. Ama E, tabii evrile evrile şu aşamada aslında ağırlıklı olarak e, aile hukukuyla ilgili davalarla ilgilenmeye başladım. Ve özellikle iş uyuşmazlıkları ve ticaret hukukuyla alakalı da herhalde üç yılı geçiyor. Arabuluculuk süreçleri başlatıldı, zorunlu hale getirildi. Bunlarla ilgili de yoğun çalışmalar yürütüyoruz biz. E, aynı zamanda tabii e, kadın olmamızın da vermiş olduğu bir hassasiyet de var. Kadın hakları ile ilgili de Bandırma özelinde çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Hem meslektaşlarımızla hem birçok sivil toplum kuruluşuyla işbirliği içerisinde.
Merak eden izleyicilerimiz için arabuluculuktan bahseder misiniz?
Arabuluculuk gerçekten çok yeni. Aslında dünya üzerinde e, uzun yıllardır devam eden bir uygulama. Tamamen barışçıl bir süreç. Yani bir e, uyuşmazlığı yargı yoluna gitmeden çözme yolu. Öncesinde arabuluculuk e, bürosuna başvuruda bulunarak bir arabulucu görevlendirilmesi talep ediliyor ve bu e, aslında her uyuşmazlıkta aile hukukundaki işte boşanma, velayet durumları dışındaki hemen hemen tüm uyuşmazlıklarda mümkün. E, başvuruluyor ve bunlarla ilgili özellikle iş uyuşmazlığı ve ticaret hukuku uyuşmazlıklarında atanan arabulucu davaya gitmeden taraflar arasındaki sorunları çözme konusunda taraflara yardımcı oluyor ve böylelikle hem yargı yükü hafifliyor hem kazan kazan e, deniyor bu <laughs> şey aslında e, ne derler sisteme. İki tarafın da karlı çıktığı, uzun süren yargı e, süreçlerinden kurtulduğu güzel bir süreç oluyor. Taraflar uzlaşıyor, el sıkışarak ofisimizden ayrılıyor. Gerçekten üç yıl aşkın bir süredir özellikle iş davalarında güzel sonuçlar almaya başladık biz bu anlamda iş hukuku ile ilgili. O nedenle iş davalarımız açıkçası arabuluculuğa biraz eğildiğimiz için azaldı. Ancak e, boşanma ile ilgili davalarımız da maalesef çoğaldı.
Merve Hanım, verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.